Biliyorum Vildan'a gittiğim için bana kızgınsın. Ama
Sana gitme dedim değil mi? Sana defalarca gitme dedim.
Ferhat sen bana geçen gün demedin mi? Kendini benim yerime koy, Jülide'ye bir şey olsa arkasından gitmez misin, merak etmez misin demedin mi? Ben de merak ettim. Vildan'ın yanında olacağını düşün.
Sen benim sözümü dinlemedin Aslı. Vildan senin yüzünden bu hale geldi.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen Ferhat? Hayır, geçmişte yaşadıklarınızdan bahsediyorsan bunu bu kadar abartmanın bir manası yok. Ama benim bilmediğim bir şey varsa bana söyle, ben de bileyim. Günlerdir bana Vildan'dan uzak dur, Vildan'dan uzak dur deyip duruyorsun. Nedir sebebi? Bilmediğim bir şey varsa söyle, ben de bileyim.
Sorma bana bir şey.
Sorma ne demek? Biz şu anda bu haldeysek, sen bana böyle davranıyorsan, biz tartışıyorsak ve üstelik diyorsan ki Vildan senin yüzünden bu halde. Bunun sebebini bilmek Alo Jülide. Neredesin?
Bıraktığın yerdeyim.
İyi tamam, gel kapımı aç.
Kapını mı?
Evet, gel odanın kapısını aç.
Tamam, peki.
Nereye?
Şey, e, Yeter Hanım, teyzem aradı. Kilitli kalmış herhalde, ona bakacağım.
Ben kilitledim. Ferhat da açılmayacak dedi.
Nasıl yani?
Duydun işte Jülide. Aslı'nın odasını açmak falan yok, tamam mı? Hadi bakayım işine gücüne bak sen.
Daha neler göreceğiz bakalım.
Var mı bir sıkıntı?
Yok oğlum, dediğini yaptım işte. Odasından dışarı adım bile atamadı.
İyi.
Sen iyi misin? Oğlum ne oldu da bu kadar gerildiniz yine?
Jülide. Ne oluyor Ferhat? Kapı kilitlemeler, esir almalar. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun? Bavul toplamalar falan. Yolculuk nereye bana sormadan?
Canımın istediği yere.
Öyle istediğin yere gidemezsin.
Yeter artık Ferhat.
Yok, yetmez.
Yeter.
Yetmez. Konuşacağız.
Bugüne kadar konuştuk, ne oldu? Ne oldu? Bundan sonra da konuşacak bir şey yok.
Konuşacağız dedim sana.
Konuşalım.
Konuşalım.
Senin hayatına girdiğim günden beri başıma gelmedik kalmadı. Zorla evlendim. Beni bu evde esir tuttunuz. Üstümüze kurşunlar yağdı. Alevlerin içinden kurtulduk.
Abimi kaybettim. Eşimi kaybettim. Ama ben senin elini tutmaktan hiç vazgeçmedim Ferhat. Hiç vazgeçmedim çünkü benim sevdiğim adam, evet karanlık bir adamdı ama kötü bir adam değildi. O yüzden hiç vazgeçmedim. Ama şimdi sen karşıma geçmişsin, bana diyorsun ki Özge benim kızım. Bana yalan söyledin ya.
Sana yalan söylemedim.
Söyledin.
Anlatacaktım.
Ne zaman? Ne zaman?
Bebeğimiz doğduktan sonra.
Bence sen bunu bana hiçbir zaman anlatmayacaktın.
Anlatacaktım.
Anlatamayacaktın. Ben de bu koca yalanın içinde böyle aptal gibi oradan oraya savrulacaktım.
Sana bir şey olmasın, bebeğimize bir şey olmasın diye anlatmadım, korktum. Zaten hamileliğin hassas geçiyor. Anlatacaktım diyorsam anlatacaktım. Uzatma.
Peki Ferhat, bana burada kalmam için tek bir kelime, tek bir sebep söyle. Kendini benim yerime koyma. Söyle.
Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Ne yapayım yani bilmiyorsan? Ne yapayım?
İyi.
Neyi?
Bu ne inat ne de bir kavga. Sen benim içimden öyle bir şey kopardın ki. O yüzden önümde durma. Gitmeme de mani olma.
Benim için kolay mı sanıyorsun sen? Hı? Biri bir gün çıkıyor. Senin bir kızın var diyor. Ben kendime itiraf edemediğim şeyleri sana nasıl itiraf edeceğim ha? Kolay mı sanıyorsun benim için? Tek acı çeken, şaşıran sen misin? Söyle doktor. Söyle.
Kolumu bırak. Acıyor, kolumu bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.